Gazeteci Erdal Cansu ile birlikte Samsunspor'un Gaziantep FK ile oynadığı hazırlık karşılaşmasını, takıma yeni gelecek transferlerle ilgili son gelişmeleri ve gidecek futbolcularla alakalı son gelişmeleri sizlere aktaracağız. Öncelikle programımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Herkese iyi günler diliyorum. Bugün sizlere elimizden dilimizin döndüğü kadar güzel şeyleri anlatma çabası içerisinde olacağız. Tabii takımımız hazırlık maçlarına devam ediyor. Bir ölçü olmaz diyorum ama ileride yorumlayacağım size. Bakalım neler olacak.
Evet sevgili spor severler, Samsunspor önceki gün Süper Lig temsilcilerinden Gaziantep FK ile Bolu kampında karşı karşıya geldi. Gerçekten hazırlık maçları son derece önemli olsa da takımın son halini görmek, takımdan gidecek futbolcuların belirlenmesi için çok kritik süreçti. Teknik direktörümüz Bayram Bektaş genç ağırlıklı ya da yeni transferlerden kısmen faydalanmış bir şekilde sahaya ilk 11'i sürdü. Bazı taraftarlarımız buna tepki gösterdi. Bazı taraftarlarımız yerinde buldu bu ilk 11'i. Hemen ilk 11'de saymak istiyorum.
Evet.
Samsunspor'da kalede Yakup oynadı. Sağ bek Ali Ülgen, sol bek Mücahit Albayrak. Defans hattında Berk, Alim ikilisi görev aldı. Orta sahada Diomande, Hasan, Osman Laura, kanatlarda işte Novikovas Laura ikilisi görev aldı. Ahmet Sagat da forvet hattında Samsunspor'un bu karşılaşmasında görev alan isimdi. Laura'nın performansını birçok taraftarımız beğenmiş. Maçtan sonra yaptıkları yorumlarda bunu net bir şekilde belirttiler. Tabii bu maç daha lig maçı değil. O yüzden hemen şey yapmamamız lazım. Tepki göstermememiz lazım. Hani her zaman dediğimiz gibi hep destek vermemiz lazım. Diğer türlü zaten ligin başlamasına da var.
Var.
Hiçbir şey bitmiş değil. Haber1965 ekranlarından da zaten Samsunspor'umuzun Gaziantep maçını sizlere canlı olarak ekranlarınıza getirdik. İnşallah Sakaryaspor ile oynayacağımız karşılaşmanın da canlı yayını bu kanalda sizlerle beraber birlikte naklen canlı yayında olacağız. Yorumlarınızı belirtirseniz eğer Samsunspor Gaziantep FK maçı ile ilgili bizleri mutlu edersiniz diyorum sevgili spor severler. Sahaya sürülen ilk 11.
Şimdi ben şöyle söyleyeyim, yorumlayayım.
Evet.
Taraftarlarımız bana yazmışlar. Erdal abi, Erdal Baba süper dediğin takım bu muydu filan diye.
Evet.
Şimdi taraftarlar sen arayış içerisinde ol, takım denemesine sok. Futbolcuyu denemeye çalış ama galibiyet istiyor, gol istiyor, başarı istiyor.
Evet.
Bu olmadığı müddetçe taraftarı memnun etmek mümkün değil benim anladığım kadarıyla.
Doğru.
Ben Bayram hocamızın bu maçta neden as futbolcuları sahaya sürmediğini de merak ediyorum. Aslında sürmesi lazımdı. Önemli bir müsabakaydı.
Söyleyemem.
Neden diyeceksen
Evet.
En azından bir galibiyet alsaydık Süper Lig'den bir takımı yenmiş pozisyonuna girmiş olacaktık.
Yenmiş olacaktık.
Tabii hocanın bileceği, onun tasarrufunda olan bir şey olduğu için fazla yorum yapmak istemiyorum. Ama futbolda şu var, başarı, galibiyet, gol. Bunlar olmadığı müddetçe taraftarı memnun etmek mümkün değil diyorum. Buradan bana Erdal Baba süper dediğin takım bu mudur diye yazanlara arayış içindeyiz. Hoca da arayış içerisinde. Liglerin başlamasına hayli bir zaman var.
Evet.
Bekleyelim, görelim neler olacak. Şimdi önümüzde 21'inde Perşembe günü Sakarya kendi ligimizden bir takımla karşılaşacağız.
Evet sevgili spor severler.
Tam bize göre bir şey olsa gerek takım.
Samsunspor Perşembe günü Spor Toto 1. Lig'in yeni ekiplerinden Sakaryaspor ile Bolu kampında karşı karşıya gelecek. Sakaryaspor'un da yanılmıyorsam ikinci ya da üçüncü hazırlık maçı bizim gibi. Bu ligden bir takımla oynamak son derece önemli.
Daha güzel.
Maçın saati henüz belli olmadı. Karşılaşmanın saatinin belli olduktan sonra da zaten haber1965.com'dan sizlerle paylaşacağız.
Evet.
Bizi takip etmeye devam edin. Yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Ayrıca Samsunspor'un Sakaryaspor ile oynayacağı karşılaşmada canlı yayında Haber 1965 kanalımızdan sizlere paylaşacağız inşallah. Tıpkı Gaziantep maçı olduğu gibi.
Şimdi bu yayını Korkmazlar Otomobil, Ertan, İbrahim ve Serkan Korkmazlar'ın mekanından yapıyoruz.
Evet Serkan.
Bizlere bu güzel yeri açtıkları için kendilerine teşekkür ediyorum.
Evet.
Korkmazlar Oto'ya da teşekkür ediyorum.
Evet sevgili spor severler, son iki karşılaşmada Samsunspor'un rakip fileleri gol atamamasının ardından teknik direktörümüz Bayram Bektaş ve yönetim transfer için kolları sıvadı. Birçok taraftarımız sosyal medyada yapmış olduğu paylaşımlarla Samsunspor'un mevcut kadrosunda forvet oyuncularının yer aldığı, yerli ve yabancı, ancak kanat oyuncusu açısından alternatif olmadığı için birçok taraftarımız kanat transferinin yapılmasıyla ilgili görüş beyan ettiler.
Evet.
Bizler de bugün Haber 1965 kanalında sizlerin aracılığıyla bunu dile getirmek istiyoruz. Tabii Futbol Gelişim Direktörümüz Batu Kaplan'la yapacağımız görüşmelerde de bu konuyu da ele alacağız.
Hala bir sağ bekin bulunmaması da bir şey, soru işareti.
İnşallah. Evet, geçtiğimiz günlerde Batu Kaplan'la yaptığım, sevgili Batu Kaplan'la yaptığım görüşmede arayış içerisindeyiz dedi.
Evet. Telefon. Evet.
Büyük ihtimal Samsunspor Süper Lig'den bir futbolcu.
Ama şöyle bir arayış içindesin ama kamplar, ikinci kamp bitmek üzere.
Evet.
Sen daha bir sağ beki getirip yerleştiremedin veya kampa sokamadın. Yani aslında gecikmiş bir olay olarak görüyorum.
Evet. Yani bence de gecikmiş çünkü sonuç itibariyle hali hazırda bir kamp devam ediyor. Ligin başlamasına tamam her ne kadar uzun bir süre var desek de sayılı gün çabuk geçiyor.
Varsa gelmesi lazım, kamp görmesi lazım.
Evet sevgili spor severler, sizler de Samsunspor'un son durumu ile ilgili düşüncelerinizi, yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Hemen Mesut Aksu dünkü maçtan sonradan oyuna giren ve sağ bekte oynayan Şener Kaya'nın performansı umut verici buldum demiş.
Ali Ülgen'le Şener Kaya genç bir futbolcu.
Evet.
Yani geçmişte biz bunu net bir şekilde gördük. Samsunspor'un tecrübeli futbolculardan daha çok faydalandığını. Özellikle bek ve orta saha mevkilerinde. Her iki futbolcu da hamle oyuncusu olabilir. Ama bize Mücahit Albayrak gibi bu ligi bilen, bu ligin tozunu yutmuş, daha önce şampiyonluklar yaşamış futbolcular lazım.
Daha tecrübeli.
Bu oyuncuların yediği olarak Şener Kaya ve Ali Ülgen sonradan oyuna dahil olabilir. Zaten teknik direktörümüz Bayram Bektaş'ın da düşüncesi ve niyeti bu yöndeydi. Takımdan gidecek futbolcular ise yavaş yavaş belirleniyor sevgili spor severler. Özellikle yabancı futbolcularla ilgili taraftarlarımızın çok sorusu vardı. Shelton Bateu, Savicevic, Eralt Çınari ile ilgili yollar bu hafta içerisinde resmen ayrılacak.
Hı hı. Tamamen ayrılıyor, evet.
Daha önce bildiğiniz gibi Boli ile de yollar ayrıldı.
Artık netleşmesi lazım kadronun.
Evet.
Gecikti.
Yani birçok taraftarımız da zaten merak ediyor kadronun ne zaman şekilleneceğini, o takımdan gidecek futbolcuların ne zaman netleşeceğini.
Evet.
Kadro da gerçekten çok geniş. Özellikle genç oyuncularımız var. Samsun'da da idmanlara devam eden genç oyuncularımız var. Melih Semih, Altınkulaç kardeşler, Furkan Fehmi Güneş gibi futbolcularımız.
Onlar burada idman yapıyorlar.
Talha Ulvan. Bunlar büyük ihtimal ya alt liglere ya da Sporto'da 1. lige kiralık olarak verilecekler sevgili spor severler. Bunun da bilgisini sizlere buradan aktaralım. Yaklaşık 8 dakikadır da doya doya dolu dolu bir yayın akışında sizlerle birlikteyiz.
Evet, güzel gidiyor. Evet.
Sizlerden tek isteğimiz kanalımıza abone olmanız ve videolarımızı beğenmeniz. İnşallah Samsunspor'un bundan sonraki hazırlık maçlarını da Haber1965.com'dan, YouTube kanalımızdan sizlerle paylaşacağız.
Evet. <clears throat> Yorumlarınızı da bekliyoruz. Varsa soracağınız sorular bizleri arayıp veya yorum yaparak sorabilirsiniz diyorum.
Evet, duayen gazeteci Erdal Cansu da özellikle bayramdan sonra bir an önce canlı yayın yapalım. Taraftarlarımızdan çok uzak kaldık.
Evet, evet, aynen.
Son bilgileri aktaralım, bilgileri toplayalım diye bana direktifte bulunmuştu.
Geçmiş bayramlarını da kutluyorum herkesin.
Evet, ben bayram arifesinde bir program yapmıştım. Taraftarlarımızın Haber 1965 YouTube kanalı olarak bayramlarını kutlamıştım.
Evet.
Buradan yeniden kutlayalım bayramlarını. Evet sevgili spor severler, Samsunspor'da sağ bek transferi, kanat ya da forvet transferi ile ilgili yönetim, transfer komitesi ve teknik direktörümüz Bayram Bektaş bu hafta içerisinde kararını verecek. Sağ bek banko, ancak kanat mı forvet mi burada ikilemde kalıyor teknik heyet ve yönetim. Bununla ilgili son kararı bu hafta içerisinde netleştirip büyük ihtimalle iki transferin de bu hafta içerisinde netleşmesi bekleniyor.
İnşallah, inşallah.
Çünkü bundan sonraki hazırlık maçlarında yeni transferlerin de forma giymesi bekleniyor. Hemen yeni transferler de demişken sevgili spor severler, dün Samsunspor'un Gaziantep FK ile oynadığı karşılaşmada teknik direktör Bayram Bektaş Fernandes Tomane, Celil Yüksel, Yusuf Abdioğlu ve Morik Fofana'ya forma şansı vermedi. Hocamız bununla alakalı herhangi bir
Yani onun bir bildiği bir şey vardı, vermedi galiba, bilemiyorum da.
açıklama yapmadı. Bu futbolcuların yanı sıra Samsunspor'un yeni transferleri Yusuf Emre Gültekin ve Fernando Boldin de tam olarak hazır olmadıkları için Gaziantep FK maçında kadroda yer bulmadılar.
Yer almadılar, evet.
Şöyle baktığımda da Novikavas biraz inişli çıkışlı bir performansı vardı. Sonradan Polat Yaldır bir şeyler yapmaya çalıştı ama o da beklentilerin bir tık altında kaldı diyebiliriz. Ahmet Sagat tıpkı Tomani'yi hatırlattı bana. Forvet hücum hattında sanki yalnız kalıyor gibi. Hasan da bu arada 10 numaralı formayla bu karşılaşmada çıktı. Savicevic'in kadroda olmamasından dolayı, yolların ayrılmasından dolayı Hasan Kılıç'ın da bu sezon 10 numaralı formayı terletmesini bekliyoruz.
Evet.
Alem'in performansı güzeldi. Kaleci Yakup Suminika iyi bir kaleci zaten. Bunu her şekilde her fırsatta söylüyoruz. Bu ligi bilen bir kaleci.
Bu Erzurum'dan gelen kaleci.
Bu ligi bilen bir kaleci. İnşallah Samsunspor'a üst düzey performans sergiler. Bundan sonraki karşılaşmalarda da özellikle Sakaryaspor maçında da ben Tomane'nin, Celil'in, Yusuf'un ve Morik Fofana'nın forma giyeceğini düşünüyorum.
Evet.
Ancak Celil'in gribal enfeksiyondan dolayı bir gün önceki antrenmana katılmadığını biliyorum.
Şey yapmadı, yorgun olduğu için koymadı.
Fofana'nın da aynı şekilde bir gün istirahat etmek için teknik heyetten izin aldı. Aşırı yüklenme yaptı.
Nurullah da Ankara Gücü'ne gitti. Hayırlı uğurlu olsun diyelim, onu da söyleyelim.
Evet sevgili spor severler, Samsunspor'umuzun başarılı genç file bekçisi Nurullah Aslan da Spor Toto Süper Lig'in yeni ekiplerinden Ankaragücü'ne transfer oldu. Bu transferle ilgili taraftarlarımız çok söylentide bulundu. Kiralık mı?
Kiralık daha sonra satın almak üzere.
Bonservisiyle mi? Kaç TL bonservis ücreti alınacak diye hemen onun da bilgisini sizlere aktarmak istiyorum sevgili spor severler. Samsunspor Nurullah Aslan'ı Ankaragücü'ne bir yıl opsiyonlu olarak kiralık gönderdi. Eğer Ankaragücü yeni gelecek sezon, yani bir sonraki sezon bu opsiyonu kullanırsa 1 milyon avro Samsunspor'a transfer ücreti, bonservis bedeli ödeyecek.
Almaya isterse avro ver, para ödeyecek.
Benim aklıma hemen bu transferden şöyle bir fikir geldi. Samsunspor çok akıllı bir adım attı bence. Nurullah Aslan'ın Süper Lig'de bir deneyim kazanması, tecrübe kazanması. İnşallah gelecek sezonda biz Süper Lig'e çıktığımızda
İnşallah milli takıma kadar gider kendi evladımız.
İnşallah. Ben Nurullah'ı çok severim.
Evet.
Gerçekten karakterli. Hata yaptığında tabii ki burada eleştirdik.
Olacak tabii, evet.
Yan toplarda olsun, sıkıntılı, kritik anlarda.
İnşallah kendini toparlar. Ankara Gücü'nde bir performans sergiler, yüksek bir performans yakalar.
Evet.
Süper Lig'de
165 kanalından yorumlarınızı bekliyoruz. Yayınımıza tüm hızıyla devam ediyoruz. Mesut Aksu, taraftarlar aşırı sabırsız, hazırlık maçında bile maalesef ağır eleştiriler oluyor. Unutmayalım ki takımda birçok oyuncu katıldı. Bunların alışma süreci ve biraz sabır, kaliteli takımımız var demiş. Metin Öz, Samsunspor taş gibi takım oldu. İnşallah bu sezon Süper Lig'de olacak demiş.
Evet.
Bizler de sabırsızlıkla bekliyoruz sevgili spor severler. Özellikle yeni transferlerimiz Yeni transferlerimizin takıma bir an önce katılmasını temenni ediyoruz.
Yusuf.
Sağ bek ve forvet transferimizin.
Evet.
Evet. Bir misafirimiz var galiba.
Yusuf'u davet ettim. Genç, gel bakayım dinamik Yusuf, şuradan araya gir. Programımıza renk katacak Yusuf. Yusuf hoş geldin.
Evet.
Hoş buldum, merhabalar.
Kendini bir tanıtır mısın?
Merhaba Yusuf.
Merhabalar.
Şöyle bir, neresi burası? Gel şöyle yaklaş. Evet. Söyle bakayım.
Burası Korkmazlar Otomotiv.
Evet.
Ben Yusuf Kadir Korkmaz. Serkan Korkmaz'ın oğluyum.
<laughs> Evet. Yusuf Korkmaz, Kadir Serkan'ın oğlusun değil mi?
Evet. Yusuf Kadir. Evet, evet.
Kaçıncı sınıfsın, nasıl oluyor? Futbolu seviyor musun?
Futbolcu seviyorum, evet. Futbolda da iyiyim hatta ben.
Hangi takımlı?
Hangi takım? Samsunspor herhalde değil mi?
Samsunspor, evet. Samsunsporluyum.
Formamız var mı Yusuf?
Formam var.
Var değil mi Samsunspor forması?
Kendi gittiğim, yani yok, olduğum bir sitemizin gittiğim, yani oturduğumuz yerde bizim kendi şeyimiz var.
Yoksa ben alacağım sana. <laughs> Evet.
Orada da forma şey yapmışlardı. Oradaki formam var mesela.
Peki Yusuf, buradan taraftarlarımıza bir neler söyleyeceksin? Veda et.
Yani bu sene şampiyon olamadı Samsunspor.
Ay yaşayasın.
Evet. Yeni sezonda.
Ama şimdi yeni sezonda takım tekrardan derleme oldu.
Evet.
Helal olsun sana.
Yani inşallah yeni sezonda şampiyon olacağız inşallah. Süper Lig'e yükseleceğiz.
İnşallah.
Çak, çak Yusuf.
Çok teşekkürler Yusuf'a.
Sağ ol, teşekkür ediyoruz.
Buradan
Bize
İyi
teşekkürlerimi.
Korkmazların geleceği Yusuf Korkmaz'la beraberdik.
yayınlar.
El salla Yusuf.
Sevgiler, saygılar Korkmazlar.
Evet sevgili spor severler, yavaş yavaş programımızın sonuna geliyoruz. Hemen son yorumlara bakmak istiyorum. Duayen Gazeteci Erdal Cansu.
Evet bakalım, evet.
Taraftarlarımız sabırsız diyor birçok yorumlarda takipçilerimiz.
Şimdi sabrı kalmadı tabii. Başarı da bekliyor benim biraz evvel söylediğim gibi.
Evet.
Futbolda gol lazım, futbolda başarı lazım, futbolda galibiyet lazım.
Evet.
İnsanı memnun etmiyor mağlubiyetler. Oynayacaksın, savaşacaksın, mücadele vereceksin, çırpınacaksın, kazanacaksın, taraftarın gözüne gireceksin. Yani ben buradan Bektaş hocama bunu hatırlatmak isterim.
Evet.
Tecrübeme dayanarak, 55 senelik tecrübeye dayanarak.
Şimdi Samsunspor taraftarları sahada daha hırslı, rakibi ısıran bir takım istiyorlar.
Evet, evet.
Bu apaçık ortada.
Haklılar.
Yalnız Gaziantep maçında toplam 90 dakika boyunca sadece 2 şutumuzun olması, kaleyi bulan şutumuzun olmaması taraftarı haklı olarak serzenişe itiyor.
Dün sizin yayınınızdan seyrettim.
Evet.
Pek aktif değildik.
Evet.
Yani futbolumuz biraz ürkekti, korkaktı.
Evet.
Baskı kuramadık. Rakibin üzerine çullanamadık ne yazık ki.
Bakalım Sakarya maçında inşallah daha iyi bir Samsunspor bekliyoruz.
İnşallah daha biliyorsun.
Kerem Göktürk Dilgöz, Dikgöz, yabancı santrafor işi ne oldu diyor.
Evet.
Bu hafta içerisinde inşallah Samsunspor santrafor transferiyle ilgili son adımını atacak, noktayı koyacak diyorum. Ve ben yavaş yavaş programımızın sonuna geldiğini belirterek topu size bırakıyorum.
Evet sevgili spor severler, bugün Toprağım Çarşamba'daydık.
Çarşamba'yı dolaştık, gezdik. Toprağım Çarşamba'da. Çarşamba Spor'da biliyorsun bir hiç uğruna geçen sezon çok az bir puan farkıyla küme düşmesi de beni fevkalade üzdü. İnşallah bu sene nasip olursa Bal Ligi'nden tekrar Yiğit düştüğü yerden kalkarak tekrar 3.
Evet.
lige geleceğini tahmin ediyorum. Buradan sevgili belediye başkanımız Halit Doğan'a sevgi ve selamlarımı, teşekkürlerimi iletiyorum.
Evet.
Şehir olarak Halit Doğan'dan başka takıma destek veren kurum ve kuruluş yok maalesef. Çarşamba Spor bizim diyorum. Efsane Çarşamba Spor'a sahip çıkalım dedikten sonra sevgili spor severler, hemen buradan sizlere şu bakayım kimler varmış. Mecellan Kafe sahilde Hüsnü Bey'e kardeşime selamlarımı sunuyorum. Korkmazlar Plaza 0 ve 2. el Oto alım satım İbrahim Korkmaz, Ertan ve Serkan Korkmaz, Ankara Otonomi'den İlker Özaslan, Mehmet Akay ve Ceylan Yaralı'ya buradan selamlar. Teknik Hırdavat, Tarık Özdal ve oğullarına selamlar. Samlayin Temizlik, Rentekar, Oto Emlak Alım Satım Süleyman Gülmen, Sınır Beton Parkataş ve Tel İmalatı Aydın İşmarcı İnegöl Bursa. Aydın Bey düğün yapmışın, gelemedik. Hayırlı uğurlu olsun. Allah mesut bahtiyar etsin diyorum.
Evet.
Yakomaz Rentekar kiralama alım satım Selahattin Yılmaz. Namlı şarküteri gıdanın her çeşidini bulabileceğiniz şarküteri Ömer Genç ve Melih Genç, Kadir Tonyalı Ali Samsun, Hasat Motorlu Araçlar Galeri, Ziraat Aletleri ve Oto Alım Satım Galip Aslan ve oğlu Eyüp Aslan'a biraz evvel beraberdik. Samsun'a, Çarşamba'ya selamlar. Dayı Auto 0 2. el oto alım satım Fikret ve Tufan Ekinci Samsun Çarşamba. Özdemir Yapı Cam Balkon 1 numara Düşe Kabin ve Sinek İmalatı Abdullah ve Serdar Uzun Yüzyıl Bulvarı. Has Pirinç Terme'nin tek markası Türkiye geneline sevkiyat Ömer Temel Adalı Terme kardeşler. Durma Mobilya Mehmet Durmuşoğlu sevgi ve selamlar. Toramanlar Pirinç ve Akaryakıt Hacı Şevket Harun Toraman Samsun Çarşamba. Uğur Ofset Matbaalık'la 1 numara temiz ve kaliteli iş Tuncay ve Köksal Bulut. Şaban Kayan İnegöl Samsunlar Dernek Başkanı Bursa İnegöl. Togi Aktaş Gazi Caddesi'nin gülü Samsunspor fanatiği Aktaş Fotoğrafçılık Samsun. Cemil Usta'nın yeri lokantası lider bir lokanta Tekkeköy Samsun. Şifa Dünyası her derde derman Aktar, Hikmet Katırcı ve çalışanlarına selamlar. Bahçe Restoran Çarşamba'nın lider lokantası Osman Tolga Konaşoğlu. Stal Elektronik Market Ahmet Özcan Abali Caddesi Samsun. Bekar Kuyumcu Osman Kemal Bekar Çarşamba Samsun. Kemal İnşaat herkesin bir dairesi olsun diyor Kemal Sayın. Ve aynı zamanda Sevgili spor severler, Bolu'muzun gülü Beradiye'ye buradan sevgi ve selamlarımızı iletiyoruz. Bolu seninle gurur duyuyor Beradiye dedikten sonra. Bu yayında sizlere elimizden geldiği kadar, dilimizin döndüğü kadarıyla bir şeyleri izah ettik ve anlatmaya çalıştık. Her şey yolunda diyorum. Kimse kızmasın, darılmasın. Darılmaya şeyimiz yok, lüksümüz. Takımı bekleyeceğiz, sabredeceğiz, tenkit edeceğiz ama çok aşırı tenkit etmeyeceğiz. Güzel işler olacak. Şu Sakarya maçını da bir geçelim.
Evet.
Ondan sonra bakalım önümüze neler oluyor. İnşallah Samsunspor dilediğimiz gibi ilk deplasmanda alacağı 3 puanla yüzümüzü güldüreceğine inanarak sizlere veda ediyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın, bizlerle beraber kalın. Canik Dağları'ndan esen sert rüzgar, güzel şehrimin yürekli taraftarları. Herkese sevgi ve selamlarımı sunuyorum.
Allah'a ısmarladık.